Merhaba millet, ne yaptınız, ne var ne yok? E biz de iyiyiz, idare ediyoruz, gezmelere devam. Türkiye turunda kırk yedinci şehrimiz olan Karabük'e geldik. Bugün vaktimizin büyük bir çoğunluğunu Safranbolu'da harcayacağız. Eğer yine vakit kalırsa Karabük'e doğru da uğrarız belki, bilmiyoruz. Bakalım, planlar bugün bu şekilde. Bugün Safranbolu'nun altını üstünü getireceğiz. Yani elimizden gelince gezmeye çalışacağız. Dünyadan bildiriyoruz, başlasın.
Gezimize başlamadan önce dedik ki bir kahvaltı yapalım, karnımızı doyuralım. Burada Safranbolu simidi meşhurmuş. Tarihi bir tane simitçi bulduk ve oradan da mis gibi bir Safranbolu simidi ve hemen yanında da bağlar gazozunu aldık. Karnımızı doyuruyoruz. Çok lezzetliydi. İlk defa hayatımızda tereyağlı simit deneyimi yaşadık. Tadı da çok güzeldi. Gerçekten simitin içinde kaşar ve çikolata var yani. Böyle doygun doygun koymuşlar ve adamlar yetmiş yıldır batmıyor yani. <laughs> Güzelce karnımızı doyurduktan sonra bu tarihin ortasında gezimize başlayacağız.
Büyüklerimiz eskiden mantığın bittiği yerde askerlik başlar derlerdi. Hiç katılmazdım o söylediklerine ama herhalde o sözü biraz değiştirmek gerekiyor. Mantığın bittiği yerde muhtemelen pandemi yasakları başlıyor. Çünkü ne demek istiyorum? Yani şuradan bir esnaftan yiyecek bir şey aldığınızda kapısının önünde oturamıyorsunuz. Yasak var ama hemen karşıdaki bankta oturup yiyebiliyorsunuz. Çok enteresan. Mesela kendi kişisel aracınız varsa bir şehirden bir şehre gidemiyorsunuz hafta sonları ama toplu taşıma araçlarını kullanabiliyorsunuz. Peki toplu taşıma araçları en çok virüsü bulaştıran yerlerden biri mi? Evet. Çok enteresan dönemlerden geçiyoruz arkadaşlar. Yani sanki bir kabusa dalmışız ve uyandırılamıyormuşuz gibi hissediyorum. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz?
Eğer bizim gibi kahverengi tabelaya aşıksanız Safranbolu'da her sokak neredeyse kahverengi tabela. Hatta ki minibüsler bile kahverengi abi, yani öyle bir şey var burada. Dolaştığınızda zaten resmen bir masal kente geziyormuş hissiyatı yaratıyor. Her sokakta ayrı bir güzel konak, hangisini çeksek ötekisine ayıp olacakmış gibi bir hissiyatla davranıyoruz biz de. Gözümüzün gördüğü en güzel konaklara mümkün olduğunca yer vermeye çalışacağız bu programımızda.
En güzel mevsimlerinden bir tanesinde geldik buraya. İlkbaharda Karadeniz'i geziyoruz. Çok da güzel oldu. Böyle çiçeklerin, güllerin kokusuyla dolaşıyoruz sokakları. Bu arada evlerin önünde erik ağaçları vardı. Ben biraz göz hakkı aldım ya. Olur da Safranbolulu dostlar izlerse hakkınızı helal edin. <laughs> Yol kenarında erik görüp de koparmayan yoktur diye düşünüyorum. Sezonu da açayım böylelikle. Safranbolu tabi sadece evlerinden oluşmuyor. Çok güzel minik minik böyle sokaklarda çarşıları var. Şu anda da tarihi Demirciler Çarşısı'na geldik dostlar. Biz böyle tarihi küçük küçük dükkanların hastasıyız ya. <laughs> Hatta çok güzel de fotoğraf çekiliyor önlerinde. Bir ricamız olur, önünde de birkaç fotoğraf çekiliriz. Fotoğraf demişken bizi de Instagram hesabımızdan takip etmeyi unutmayın. Hadi gelin beraber gezelim çarşıyı. Çarşıda gezerken bir tane dükkanın önünden geçiyorduk. Abi dedi ki içerisi kanyondur, girebilirsiniz. Biz de diyoruz acaba nasıl bir yere çıkabilir ki burası? Kapıdan bir girdik ve şu atmosfere bakar mısınız? Resmen bir kanyonla karşılaştım burada. Yani hiç fark etmeden bir tane dükkana girebiliyorsunuz ve ucunda böyle kocaman bir kanyon çıkabiliyor. Sürprizlere açık bir yer Safranbolu. Dostlar birer tane kahve aldık. Şimdi de parkta içiyoruz. Mekan da hemen arkamızda. Önündeki parkta kahvemizi yudumluyoruz. <laughs> Neyse, buraya gelmiş bir soluklanmışken bir de kahvemizi içerken size Safranbolu'nun kelime anlamının nereden geldiğini paylaşmak istedik. Burada yetişen ve nadir bulunan safran çiçeğinden geliyor Safranbolu'nun ismi güzel insanlar. Safran çiçeğinin de birçok faydası var. Hatta girişte böyle bir tane heykelini yapmışlar. Önüne de yazı yazmışlar. Psikolojiye çok iyi geliyormuş. Kalp ve damar hastalıklarına çok iyi geliyormuş. Cilt hastalıklarına çok iyi geliyormuş. Bu gibi yazılar okumuştuk. Kendisinin çiçeğini şu ana kadar denk gelmedik, yani görmedik ama safrandan Kolonyalar yapıyorlar. Aynı zamanda lokumu var. Safran lokumu. Bir tane dükkanda ikram ettiler sağ olsunlar. Tadına da baktık. Gayet iyiydi. Yani ismi de buradan geliyormuş buranın. He, bu arada Karabük'ün kelime anlamını da merkeze gittiğimiz zaman sizlerle paylaşırız. Şimdi kahvelerimizi içip güzel Safranbolu sokaklarında gezmeye devam edeceğiz. Dostlar, hayatımızda en enteresan deneyimlerden bir tanesini yaşıyoruz diyebiliriz. Safranbolu'da bulunan çikolata müzesine geldik. Burada giriş ücreti on T L dostlar. Aynı zamanda da şöyle küçük bir çikolata ikramı yapıyorlar. Buraya girdiğinizde baştan sona kadar bir tane hanımefendi size burayla ilgili birçok bilgi veriyor ve size güzel bir anlatımda bulunuyor. Gerek Safranbolu'nun tarihi olsun, gerek çikolatanın tarihi olsun. Bizim için de çok güzel oldu. Onlara buradan teşekkür ederiz. Bu arada şu an etrafımda gördüğünüz her şey çikolatadan yapılma. Buraya özgü maketleri bu şekilde çikolatadan yapıp burayı müze haline getirmişler. Bence çok güzel olmuş. Ekrana kokuyu da vermek isterdik. Buram buram çikolata kokuyor dostlar. Buraya girdiğiniz andan itibaren beş dakika içerisinde kadınlarda mutluluk hormonu tavan yapıyormuş. Erkeklerde de on dakika sonra tavan yapmaya başlıyormuş. Yolunuz da Safranbolu'ya düşerse mutlaka çikolata müzesine uğrayın deriz. Çünkü bizim yaşadığımız en farklı deneyimlerden bir tanesi oldu burası. Safranbolu'nun yerel halkı bize dediler ki burada saklı cennet var, buraya görmeden gitmeyin dediler. Mutlaka görün diye bize söylediler. Biz de aradık, taradık, burayı bulduk ama maalesef ki kapalı. Şansımıza diyelim artık. Bu arada burada yol tarifi konusunda çok zorlanıyoruz ya. Bize öyle bir yol tarifi veriyorlar ki hepsi karman çorman oluyor, hepsi birbirine karışıyor. O yüzden <laughs> maalesef ki yol tarifi konusunda bayağı bir zorluk yaşıyoruz. Neyse artık şansımıza diyelim. Ta uzak yollardan gelip de buraları görememek büyük talihsizlik oluyor bizler için. Safranbolu'ya tekrar gelmek için bizim için de bahane olmuş olur. Artık bir dahaki gelişimizde uğrarız diyelim. Sağlık olsun. Safranbolu'da geziye devam ediyoruz.
Karadeniz'in belki de en güzel manzaralarından biriyle şu an karşınızdayım arkadaşlar. Cam terasa geldik. İçeri giriş sekiz T L bu arada. Yol tarifi de biraz sıkıntı çünkü tabelalar da yok. Anca yaklaşıncaya kadar tabela görmüyorsunuz. Hemen yanında bir kanyon da var. Tokatlı Kanyonu. Oraya doğru az sonra. Yani burada gelip bu atmosferi koklamak da ayrı bir keyifti açıkçası. Biz de gelip deneyimlediğimiz için kendimizi şanslı hissediyoruz bu konuda. Bizi daha önce izleyenler bilir, biraz yükseklik korkum var. E, cam teraslarla beraber yavaş yavaş bunu atlatmaya başladık. Artık bu gördüğüm dördüncü, beşinci cam teras olsa gerek. E, yalnız tadımızı kaçıracak bir haber vermem gerekiyor. E, bunu söylemem lazım. Lütfen şikayet gibi algılanmasın ama tabii bu cam teras kafedeki iş yeri sahibi müşterisini oturtturabiliyor arkadaşlar yasak olmasına rağmen. Yani insanlar oturuyor, çayını kahvesini içiyor, sigarasını içiyor. Merkezdeki insan içinse maalesef aynı şeyi söyleyemiyoruz. Yani orada restorantı bile açamıyor. Yani bir kahve alıyorsunuz, ta parklara falan gidiyorsunuz oturmaya. Çok enteresan. Maalesef ülkemizde gitgide bu çifte standart artıyor. Belki de denetlemenin az olduğu yerlerden dolayı bu kadar rahat edebi olabilirler. Ama ne olursa olsun bence neticede bu bir çifte standart. Çok üzücü tabii. Ya ben de eski bir esnaf olarak ya bunu içim kan ağlayarak anlatıyorum ve kırılıyorum da, üzülüyorum da. Umarım bir gün daha adaletli bir ülkede uyanırız. Her şey daha da güzel olur. Temennimiz bu yönde ama kısa vadede herhalde bu sorunları aşacağımız pek olanaklı gözükmüyor.
Şimdi de tarihi su kemerinin olduğu yere geldik. Buradan da müthiş fotoğraflar çektik. Hatta böyle üstüne de çıkan bir yer vardı. Hemen tırmandım oraya. <laughs> Üstü de böyle aslında dar değil. Bir metre kadar bir alan var. Üzerinde de yürüyebiliyorsunuz. Yani biraz tehlikeli tabii. Yanlarında herhangi bir korunak yok. Ama yine de oraya çıkmak heyecanlıydı. Tabii bu pozitif yanlarından birisi müthiş, muazzam bir tarihi eser. Üzerinde de yazılar görmeseydik bir o kadar da mutlu ayrılacaktık buradan. Maalesef bizim e, ülkece problemimiz bu. Üzerinde yazılarla karşılaşmamız bizi üzdü. Umarım daha da çoğalmaz bu olaylar. Tarihi eserlerimizi daha iyi koruyabilir ve onlara daha iyi sahip çıkabiliriz. Cam teras, tarihi su kemeri ve kanyon hepsi bir arada. Hepsi de yürüme mesafesinde. Kanyonun giriş ücreti dört buçuk lira dostlar. Yalnız yukarıdan cam terasın olduğu yerden kanyonu gördük. Acayip güzel bir yürüyüş parkuru var. Şimdi heyecanla koşuyoruz oraya.
Girerken bahsettiğim yürüyüş parkurunda gezmek gerçekten çok keyifliymiş. Karabük'te böyle sıcak havalardan bunaldığınız zaman iyi bir kaçamak noktası olabilir burası. Güzel bir serinliği var. Tabii bunu alta indiğiniz zaman fark ediyorsunuz. Küçük bir dere de var burada akıyor. Hatta kurbağaların sesi şu an bana eşlik ediyor. <laughs> Bu arada kanyon devam ediyormuş. Yalnız biz aşağı inmeyi tercih etmedik. Çünkü yüz metre sonrasında at çiftliğine gidiyor. Hatta yol beş kilometre boyunca devam ediyormuş. Oradan da Safranbolu evlerine kadar yolun çıktığını öğrendik. İçeride de iki tane mekan var. Gelirseniz de aklınızda bulunsun. Çayınızı kahvenizi de burada içebiliyorsunuz. Yani ortam yeşil, ortam serin, ortam çok iyi. Biz tadını çıkartıyoruz şu anda. Evet, bir sonraki rotamız olan Bulak Mencilis Mağarası'na geldik dostlar. Fotoğraflarda gördüğümüz gibi ise eğer burası müthiş bir yer. Gerçekten biz de heyecanlandık. Şimdi içeriye gireceğiz. Detayları sonra konuşuruz. Takip edin.
Mağaraya geldik arkadaşlar. İçeriye giriş dokuz lira. Yanılmıyorsak öğrenciydi, yedi T L olması lazımdı. Enteresan bir atmosfer tabii ki. Daha önce hiç mağaraya gelmeyenler için çok çok iyi bir atmosfer ama biz çok fazla gezdiğimizden dolayı ve bu gibi yerleri de gördüğümüz için açıkçası şaşırmıyoruz artık. Ha bu şey anlamına gelmesin ya burası gelinmez edilmez, öyle demiyorum, öyle demek istemiyorum. Artık şaşırmıyorum bu güzellikleri. E neticede Türkiye'de yaşıyoruz ve ülkemizde mümkün olduğunca gezip görmeyi, tanımaya çalışıyoruz. Artık bu doğanın bu zarafeti açıkçası bizi şaşırtmıyor. Mağaranın muhtemelen en ilginç yerine geldik çünkü tavanda buzullar öyle bir donmuş ki acayip şekiller oluşturmuş. Yani burada her şeye benzetebilirsiniz şekli. İşte kimilerine göre cyborg'a benziyor, kimilerine göre at kafası var. Çok farklı farklı şekiller var. Belki buraya en özel kılan yerlerden biri buranın tavanı olsa gerek.
Mağaranın uzunluğu arkadaşlar tahmini beş buçuk altı kilometre olduğu söyleniyor. Fakat siz dört yüz metresine kadar gidebiliyorsunuz. Bu arada ücretin yanında rehber de size eşlik ediyor. Yanılmıyorsam ismi Gökhan Bey'di. İşte milyonlarca yıllık süreçten bize bahsetti. Gayet de güzel bir anlatım vardı. Ayrıca dört yüz metreden sonra mağara içi yürüyüşleri devam edebiliyor altı kilometre civarı. İşte raftingi de içinde, iki de gölet de varmış bu arada. Böyle bir deneyim de söz konusu. Eğer arzu ederseniz kişi başı iki yüz elli T L ile üç yüz T L arası yanılmıyorsam değişiyordu. Burada bir yanlış olmasın fiyat. Bu deneyimimiz böyleydi. Hiç de fena değildi. İyi de oldu. Değişiklik oldu. Biraz da serinledik. Çok yanmıştık açıkçası. Şimdi biraz Karabük merkeze doğru gidelim. Oranın da tadına bakalım. Sonra yavaş yavaş videomuzu sonlandırırız.
Safranbolu'nun kelime anlamını öğrendikten sonra şimdi de Karabük'ün kelime anlamı bakalım nereden geliyormuş. Karabük'ün kelime anlamı karaçıllık olduğu yaygın bir görüş. Lakin kesin bir kaynak olmadığından dolayı gerçek olup olmadığı hakkında net bir fikir sahibi olamıyoruz. Bölgede yetişen muhtemelen karaçıllıkların fazla olmasından dolayı Karabük ismi verilmiş ama net bir bilgi yok. Bu arada Karabük'te kendimize gezecek, görmek istediğimiz birçok yer ayırmıştık. Fakat Safranbolu'dayken hava biraz kendini gösterdi. Kara kara bulutlar gelmeye başladı ve hemen arkasından da fırtına, şiddetli bir yağmur derken gideceğimiz birçok yere gidemedik maalesef. Karabük merkezde dolaşmak istiyorduk. Yenice ormanlarına gitmek istiyorduk ve gideceğimiz de birçok yer vardı daha. Neyse, Karabük'e bir virgül koyalım. Bir sonraki gelişimizde gideceğiz. Bu arada yüzde altmış beşi ormanlarla kaplı güzel Karabük'ü biz çok beğendik ve programımızı burada noktalıyoruz. Bir başka bölümde Karadeniz turu tüm hızıyla devam ediyor. Kastamonu'da olacağız. Programımızı da kapatmadan önce kanalımıza abone olmayı ve seyahatlerimize devam etmek adına katıl butonundan bize destek vermeyi unutmayın dostlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sevgiler.